Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'de herkese selam. SIM kart pin kodu nasıl değişiyor onu sizlerle paylaşacağım. Mevcut pin kodunuz var ve bunu değiştirmek istiyorsunuz. Nasıl değişiyor onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hem şurada pin kodumuz var. Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda güvenliğe giriyoruz. Güvenlikten pin kodunu değiştir. Seç diyoruz. Mevcut pin kodu istiyor sizden. 1003 yeni pin kodu diyor. Mesela 4 tane 0 yapacağız. Tekrar 4 tane 0 giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi pin kodu değişti. Telefonu kapatalım. Bir önceki pin kodumuz 1003'tü ya da 1003. Şu anki değiştirmiş olduğumuz pin kodu 4 tane 0. Akıllı telefonda da bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Çünkü hepsi ayarlar kısmında. Güvenliğe giriyorsunuz. Oradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi SIM kart pin kodu bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.